Merhaba, iyi günler. 7 Mayıs 2024. 11. İzmir Kitap Fuarı. 22-30 Haziran 2006. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Kitap Yayın Kataloğu. Umutla açılıp kazançla kapanan bir kitap iyi bir kitaptır. Alcott. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Milli Eğitim ve Kültür Bakanlığı Kültür Dairesi Müdürlüğü. Evet, yeni bir kitap, yeni bir fuar çalışması oldu. Başından sonuna kadar katıldım ve benim için verimli geçti. Çok memnunum. Ancak artık eskisi gibi böyle kataloglar olmuyor. Mermer fuarında da olurdu. Bazı fuarlarda kataloglar olurdu. Bazı şehirlerde de olurdu. Fuarların olduğu şehirlerde de kataloglar olurdu. Şimdi artık yok. Oysa çok yararlı. Yani her şey bilgisayar başında değil yani. Bunu bir pazar çantasına, bir tatil çantasına koyup tatilde de plajda da uzanıp üstünde düşünebilirsin yani. Şimdi dizüstü bilgisayarım var, cep telefonum var plajda. Artık o yoğun güneşte, yoğun ortamda onu gölgeye getirirsin. Ama gölgede güneşte bir kitabı açıp şu şekilde okuyabilirsin. Evet, biz de okuyalım. Sunuş. Bilgi ve iletişim çağı olarak kabul edilen çağımızda kitabın önemi asla yadsınamaz. Bu açıdan bakıldığı zaman ülkemizdeki kitap basımındaki artışın oldukça sevindirici olduğunu söyleyebiliriz. Kıbrıs Adası binlerce yıldır birçok uygarlığa mesken olmuştur. Ülkemiz birbirini takip eden dünyanın en önemli ve eski uygarlıklarının izlerini taşımaktadır. Ben inanıyorum ki yazıldığı ve kitaplaştırıldığı takdirde dünya insanının Kıbrıs adasından daha çok öğrenecekleri şeyler vardır. Her gün için sayıca artmakta olan ülkemiz yazın sanatçılarının diğer dünya ülkelerinde de bilinmeleri ve tanınmaları özellikle bizim gibi küçük ve siyasi ambargolara maruz kalan ülkeler için son derece önemlidir.
Yazarak ve yazdıklarımızı çeşitli yabancı dillere çevirerek sağlayacağımız birikim ülkemiz adına yapabileceğimiz en faydalı yatırımdır diye düşünüyorum. Kitap fuarlarında kitapların okurlarla buluşmasını sağlamak, yazarlarımıza yapmamız gereken teşvik ve desteğin sadece küçük bir parçasını oluşturduğunun farkındayız. Dolayısıyla ülkemizdeki yazın sanatına katkının da en kısa zamanda arttırılacağını ümit ediyorum. Yazın alanında üreten ile tüketenin, yani yazar ile okurun buluşmasını sağlayıp yazarın yazma eylemi, okurun da okuma eylemiyle ilgili olarak teşvik edilmesini sağlayan 11. İzmir TÜYAP Kitap Fuarı'nın organizasyonda görev alan ve katkı sağlayan herkese teşekkür ederim. Ayrıca bu güzel organizasyonun okuyan ve düşünen insan sayısını arttıracağı inancıyla bu anlamda başarılı geçmesini dilerim. Kültür Dairesi Müdürü Mustafa Hastürk. Evet. Şimdi biraz kitaplardan şöyle bir giriş yapalım. Uç Gövdeni Kon Düşüme şiir Ümit İnatçı. Sorular Kuşatınca deneme siyasi Ümit İnatçı. Tükeniş Güzergahı şiir Ümit İnatçı. Düşün Kanatları öykü Ümit İnatçı. Üçleme şiir Ümit İnatçı. İnsan, Zaman, Mekan, Fikir Sanat Dergisi sayı 1, 2, 3, 4. Kudretsizlik sergi kataloğu. 8. sınıf Matematik Soru Bankası, Matematik Test Kitabı Salih Ayyıldız. Evet, şöyle biraz ileriden de bir giriş yapalım. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Milli Eğitim ve Kültür Bakanlığı Yayınları. Atatürk devrimlerinin Kıbrıs Türk toplumuna yansıması, Kültür, Mustafa Haşim Altan. Kıbrıs Ağzı, Dil, Erdoğan Saracoğlu. Toplumsal psikoloji perspektifinde kültür ve kültür değerleri, kültür, Ozan Fikretoğlu. Kıbrıs Cumhuriyeti'nin doğuş, çöküş ve unutulan yıllar 1964-1974 yakın tarih Sabahattin İsmail, Cengiz Topel olayları. Evet, Doktor Kazım Küçük olayları. Kazım, Doktor Küçük. Neydi o? Unuttuk bile ismini ya. Fazıl Küçük. Evet, ne kahramanlar çıktı Kıbrıs'tan. Rauf Denktaş'ın fotoğrafını çekmiştim Alsancak'ta. Bir yerde bulduğum zaman göstermek isterim.
Daha ne dev insanlar var Kıbrıs'ta. Kıbrıs Tarihi, Ziver Bey Tarih, hazırlayan Halit Fedai. Kıbrıs Sanayi Mektebi Eğitim, Halit Fedai. Kıbrıslı Aşık Kenzi Divanı 2, 3, 2 kitap şiir, hazırlayan Halit Fedai. Adsız kitap yakın tarih, hazırlayan Halit Fedai, çeviren Fuat Memduh. Şöyle biraz daha ileri gidelim. Bakalım neler varmış. Magusa yazıları, eski tarih, Ata Altun, araştırma ve Türkçe'ye çeviri. Kıbrıs Türk Halk Edebiyatı'nda destanlar ve ağıtlar üzerine bilgiler, Halk Bilim, Bülent Feyzioğlu, Suna Atun. Kıbrıs Türk Halk Edebiyatı'nda destanlar ve ağıtlar üzerine bilgiler 2. Halk Bilim, Bülent Feyzioğlu, Suna Atun. Kıbrıs Türk Halk Edebiyatı'nda destanlar ve ağıtlar üzerine bilgiler 3. Halk Bilim, Bülent Feyzioğlu, Suna Atun. 116 İnsan Biyografi, Bülent Feyzioğlu, Suna Atun. Bir yanım yazı, bir yanım şiir, şiir. Bülent Feyzioğlu. Hakeri'nin Kıbrıs Türkçesi Sözlüğü, Sözlük, Bener Hakkı Hakeri. Sununun Maceraları, Sihirli Çiçek, Çocuk Hikayeleri, Pınar Atun. Kıbrıs'ın 2500 yıllık geçmişinde tarihin derinlerinde kaybolmuş yer isimleri, araştırma, Ata Atun. Latin harfleri ile yazılmış iki dilde Kıbrıs haritası, harita Ata Atun. Milat öncesinden günümüze Kıbrıs tarihi üzerine belgeler, eski tarih, Ata Atun. Evet. Kıbrıs Türk Hiciv Şiiri Antolojisi 1834-2004 Antolojisi, Suna Atun. Bir İçim Akdeniz şiir, Altay Buragay. İyi ki varsın deneme, Ayşe Tural. Bellekteki İzler 2 roman, Bekir Kara. Kar Yanığı şiir, Beste Sakallı. Bu kitapları bulduğumuz zaman lütfen alalım. İnternet ortamında da temin etmeye gayret edelim. Her biri değerlidir. Özellikle Özker Yaşın, bunu çok severim. Yani Türk şiirleri, Kıbrıs Benim Vatanım şiir. Türk şiirleri 2, Önce Kuşlar Uyanır şiir, Özker Yaşın. Evet. Cennet Ada şiir, Razme Kumba Roski. 64 Kuşağı Bir Kıbrıslı'nın Anıları Yaşantı, Rüstem Köken. Harika kitaplar. Yayın evi ve yazar adresleri. Yazarların adreslerini yazıyor. Evet. Şuradan şöyle hangi yazara hangi adresten ulaşılabileceği, telefonları, kapı numaralarına kadar yazılı burada.
Yayın evlerin kapı numaralarına kadar, sokaklarına kadar yazılı. İşte böyle olur çalışma. Haset yok, fesat yok, profesyonellik var. Verim var, güzellik var. Örnek insan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cemalettin Yazıcı. Şimdi değerli bir müzik insanı var. Kitap yazıyor. Kendisi şef ve emekli oldu. TRT İzmir Radyosu'ndan Nihat Kaya. Evet. Türk Halk Müziği Derlemeleri, Türküler, Zeybekler ve Soba, Darkale, Barana Havaları Nihat Kaya. Değerli kardeşim Mesnaz Hanımefendi ve Nedim Yaşar Gürsoy Beyefendi'ye esenlik dileklerimle Nihat Kaya 28.04.2017. Teşekkür ediyorum. Zaman zaman kendisiyle görüşüyorum. Çok değerli eşi ve oğlu, harika ailesi var ve çok büyük katkılı bir insandır. İzmir tarihine, Türk Halk Müziği'ne, TRT'ye. Muzaffer Sarı Sözen 1899 04 01 1963. Binlerce eser derleyip notaya alarak geleneksel müziğimiz olan Türk halk müziğimize hayatını adayan ve Yurttan Sesler topluluğunu kuran Muzaffer Sarı Sözen Atatürk'üdür. Evet. Mustafa Kemal Atatürk ne diyor? Büyük kurtarıcı, büyük devlet adamı. Bu kitabımın yazılması süresince katkıları ve notaları seslendirmesi ile her zaman en büyük yardımcım, hayat arkadaşım, değerli eşim Serpil Kaya'ya adıyorum. Evet, şimdi de Mustafa Kemal Atatürk'ün sözüyle başlayalım. Ulusun ince duygularını, düşüncelerini anlatan yüksek deyişlerini, söyleyişlerini toplamak, onları genel muziki kurallarına göre işlemek gerekir. Ancak Türk ulusal müzikisi böyle yükselebilir, evrensel müzikide yerini alabilir. Sadi Yaver Ataman, Atatürk ve Türk Müzikisi, sayfa 4. Evet, her ulusun büyük liderleri vardır. Ama değerli kahraman Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Maraşal, evet, askeri deha, hiçbir savaşta yenilmemiş kahraman ve her konuda çok değerli, heykelden müziğe kadar, tarımdan endüstriye kadar, sanayiden turizme kadar her konuda sayısız değerli sözcükleri var. Hayranım. Hasan Ergene, Soma Belediye Başkanı.
Şimdi başkana söz verelim bakalım. Bir okuyalım. Ne demiş değerli başkanımız? Binlerce yıllık Anadolu medeniyetleri halklarının zengin kültürünü yansıtan ve bugüne taşıyan ve folklorumuzun önemli bir parçası olan Türk halk müziği bize atalarımızın paha biçilmez bir mirasıdır. Bu zengin varlığımıza sahip çıkılması önem taşımaktadır. Zengin folklor hazinelerine sahip olan memleketimizde folklorik ürünlerin süratle kaybolmasına neden olacak koşullar içinde yaşamak olduğumuz da bir gerçektir. Bu nedenle gerek halk müziğimizde ve gerekse folklorun alanına giren dallarda derleme, toplama, inceleme, araştırma, tespit ve tasnif çalışmalarını bilimsel olarak bir an önce ele almak, müze ve arşivlerimizi oluşturmak ve daha önce atılmış adımları geliştirmektir. Koruma deyince akla gelen bu olmalıdır. Bu çapta bir faaliyetin sürdürülebilmesi için gerçek hak sahibinin isabetle belirlenmesi ve yasal düzenlenmenin yapılması halinde gereken kaynağın yaratılması da güç olmayacaktır. Şöyle ki, bütün folklor ürünleri gibi folklorumuzun önemli bir parçası olan halk müziğimiz de halk tarafından oluşturulmuş, meydana getirilmiş halk ürünleridir ve atalarımızın milletimize mirasıdır. Adı Türk Halk Müziği olan bu varlığın sahibi Türk milletidir. Türk milleti devleti ile birlikte yaşamaktadır ve dünya durdukça yaşayacaktır. Milletimize ait olan bu zengin varlığa millet adına ancak devlet sahip çıkabilir, çıkmalıdır. Bu kitabın sadece halk müziğimiz için değil, tüm folklorumuz için yararlar getirerek devam edecek hayırlı ve verimli çalışmaların bir başlangıcı olmasını temenni etmekteyim. Konumuz olan Türk Halk Müziği ile ilgili olarak bugüne kadar Soma kökenli TRT'den emekli Türk Halk Müziği saz sanatçısı ve koro şefi Sayın Nihat Kaya'nın Soma ve yöresine ait türkü ve zeybekleri gün yüzüne çıkarıp TRT Türk Halk Müziği repertuarına kazandırması gerçekten takdire şayan bir çalışmadır. Ayrıca Soma türkü ve zeybekleri son yıllarda gerçekleştirilen bu derlemelerle Türkiye genelinde ilçe bazında baktığımızda miktar bakımından birinci sıradadır. Soma'mıza ait bu türkü ve zeybekleri TRT repertuarına kazandıran kaynak kişi, derleyenleri ve notaya alanları ile bu kitabın yayınlanmasında katkıda bulunan belediye meclis üyelerimizi buradan şükranlarımı sunuyorum.
Halk müziği sanatçılarımızın ve bu müziği kullanmakta olan yapımcı, yayıncı ve benzeri kişi ve kuruluşların müzikten sadece kendileri için yararlanmak değil, müziğin hizmetinde olmak ve bu varlığımızın olanca zenginliğiyle ortaya çıkarılmasına ve ileriye taşınmasına katkıda bulunmaktan mutluluk duyacak inancı için teşekkürlerimi bildirir, saygılar sunarım. Hasan Ergene, Soma Belediye Başkanı. Evet. Değerli insan Nihat Kaya. Ön sözde ne diyor? Türk halk müziği eserlerinin derlenip toplanması, unutulmaktan kurtarılıp geniş halk kitlelerine ve gelecek kuşaklara aktarılması Atatürk'ün direktifidir. Şu gördüğünüz küçük sazın bağrında bir milletin kültürü dile geliyor. Milli ince duyguları, düşünceleri anlatan yüksek deyişleri, söyleyişleri toplamak gerekir diyen Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün bu direktifini yerine getirme çabasını başlatan Sayın Muzaffer Sarısözen'den bu yana Sayın Nida Tüfekçi, Mustafa Hoşsu, Yücel Paşmakçı, Talip Özkan, Yaşar Aydaş, Salih Orhan, Hamit Çine, Yılmaz İpek, Özay Gönlüm, Hamdi Özbay, Ali Canlı, Tuncer İnan, Mustafa Özgül, Emin Aldemir, Ahmet Yamacı, Erkan Sürmen, Mehmet Özbek, İhsan Öztürk ve daha nicelerini ekleyebileceğim isimlerin olduğu bu çalışmayı sürdüren değerli sanatçılar olup ben de 1966 yılından beri bu çabanın içinde oldum. TRT repertuarındaki 101 numaralı ilk derlememden bugüne tüm notalarımı yeniden yazıp halk müziğimizle ilgilenenlerle paylaşmak üzere bir derleme kitabı oluşturmak isteyince elinizdeki bu kitap ortaya çıktı. Elbette ki bu bir başlangıçtır. Notaları bilgisayar ortamında yazmakla ilgili ilk bilgileri aldığım Sayın Hüseyin Yaltırık'ı da önemli derleme çalışmalardan ötürü takdire layık olarak kaydetmeliyim. Ayrıca 1930'lu 1940'lı yıllarda Ankara Devlet Konservatuvarı derleme heyetince derlenen fakat notaya alınmamış olan pek çok ezgiyi 2000 yılından beri süren özverili çalışmalarıyla notaya alarak TRT repertuarına kazandırmaya devam eden Sayın Altan Demirel'in bu hizmeti önemlidir. Öte yandan bugün yetişen saz yapım ustalarının elinde bilimsel ölçülerde bir mücevher gibi işlenerek bir sanat eseri güzelliğinde yapılmakta olan Atatürk'ün işaret ettiği küçük saz ozanlarımızın ve gençlerimizin kucağında halkın ince duygu ve düşüncelerinin dillendirildiği milli sazımız bağlama olmuştur.
Türkiye Radyo ve Televizyon Kurumu kuruluşundan bugüne kadar yetiştirdiği sanatçılarla geleneksel kültürümüz, milli müziğimiz olan Türk halk müziğini yurdun dört bir yanına ve yurt dışındaki geniş kitlelere ulaştırarak ulusal birliğimizin tesisi ve devamlılığı açısından gerekli olan çok önemli bir görevi yerine getirmektedir. Bizim insanımız kendi memleketinin yöresinin adını çalınan ezgisiyle birlikte duyunca onu yaşayarak dinler, hatta kalkıp halay ise halay çeker, horonsa horonunu, zeybek ise zeybeğini, bar ise barını oynar. Hora ise hora teper, samah ise samah döner. Her yörenin farklı ağzı, ezgisi, tavrı, tarzı, oyunu, ritmi vardır. Dünya üzerinde melodi ve ritim zenginliği en çok olan ulus bizim ulusumuzdur. Bu zenginliğin küçücük bir parçasını yansıtan bu kitapta yer alan Türk halk müziği eserlerinden Soma yöresi derlemelerindeki katkılarından dolayı Soma Eski Belediye Başkanı Maden Mühendisi Sayın İsmail Ergün, Ahmet Sis ve Barana havalarının derlenmesiyle ilgili Sayın Mustafa Yazıcıoğulları ve Sait Özdemir'e, Kırkağaç türküler için Sayın Selçuk Satı'ya, Karaburun ezgiler için Sayın Mehmet Öcar ve Yıldırım Aytaç'a ve ezgi başlıklarında adı geçen bütün kaynak kişilere katkılar için teşekkür ediyorum. Notaları bilgisayar ortamında yazmakla ilgili pratikleri edindiğim Sayın İhsan Maktav, Doktor Mustafa Bilgiç ve Enis Gençtürk'e teşekkür ediyorum. Bu kitabın basımı aşamasında Soma Belediye Başkanı Sayın Hasan Ergene'ye ve değerli belediye meclisi üyelerine kültürümüz adına katkılar için teşekkür ediyorum. Nihat Kaya. Evet, bu kitabı edinmenizi rica ederim. Şuraya bir bakalım. Sırano, sayfano, eserin adı, türü, repertuarno, yöresi. Bak. Yüzlerce, binlerce türkü. Evet. Bunlar bizim varlığımız. Bunlar bizim atalarımız. Bizim geldiğimiz yer bu. Bizim verdiğimiz mücadelenin adı, soyadı. Lütfen bu kitabı edinmeye gayret edelim. Okuyalım. İçerisinde bir de notaları göstermek isterim. Evet. Derelerin derini, Kırcaali, Rumeli. Belgrad yolu, Uzun Urgan, Üsküp, Rumeli. İşte macirler, göçmenler, zeybekler. Evet. Trakya, Rumeli, Balkanlar ve Soma, Manisa. Dolayısıyla Çanakkale, Balıkesir, Bursa ve İzmir, Muğla. Yani hakim olduğu çevre bu şu an. Tabii Antalya falan onları da Yeni Denizli'ye doğru da saymak gerekir ama kitabın hitap ettiği merkez Soma.
Saygılar, sevgiler, hürmetler. Kitabı lütfen edinmeye gayret edin. Kendisi yaşıyor, çok değerli bir insan, çok değerli bir aile reisi ve sanatçı, yazar, müzik insanı. Kendisine de imzalatırsanız memnun olurum. Saygılar, sevgiler, hürmetler. Eşine de, oğluna da, ailesine de bu vesileyle saygılarımı sunarım. İyi günler diliyorum. Teşekkür ederim.